Ben İngilizce bölüm bitirdim. Ama İngilizcem iyi değil. Ülkenin belki yarısı benim durumumda bildiğini sanıyor ya da işte derdimi anlatacak kadar dediğimiz.
Anlıyorum ama konuşamıyorum.
<laughs> Evet.
Başlangıç seviyesinden başlamayı düşünüyoruz. Öğrenen kişinin yaşadığı zorlukları şu an Feyyaz da yaşayacak. Aslında sizin iç sesiniz gibi olacak. Mesela ben açıkçası heyecanlıyım gerçekten.
2, 3.
Zaten herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün Feyyaz'la birlikte bir video çekiyoruz. <laughs>
<laughs>
Şu an bu sahneyi hatırlayanlar direkt nikah videosu. Biliyorsunuz kanalda uzun zamandan beri İngilizce videosu çekmiyorum. Aslında çok güzel bir şekilde böyle bir seri yakalamıştım. Gerek YDS gerek İngilizce ile ilgili çok güzel bir şekilde videolar çekmeye devam ediyordum. Fakat daha sonra bazı işlerin araya girmesinden dolayı ve takip edenler bilirler, biliyorsunuz atamam gerçekleşti. Şu an farklı bir şehirdeyiz. Hayatımdaki hemen hemen her şey değişti. O yüzden böyle videolara biraz ara vermek durumunda kalmıştım. Artık yine kaldığımız yerden İngilizce videolara devam ediyoruz. Bu seferki videolara ama Feyyaz'la devam edeceğiz. Tabii ki biraz daha planlarımızın, projelerimizden biraz daha bahsetmek istiyoruz.
Evet.
İlk olarak dün akşam oturuyorduk ve birden aklımıza çok güzel fikirler gelmeye başladı. Ve dedik ki bir an önce bu fikirleri sizlerle paylaşalım. Çünkü ne kadar erken harekete geçersek o kadar çabuk başlarız diye düşündük. Bunlardan bir tanesi İngilizce artık daha aslında her hafta çarşamba günleri İngilizce ile ilgili videolar atmaya devam edecektim önümüzdeki haftadan itibaren. Ama bir konseptimiz yoktu. Ben kafama göre canım ne istiyorsa o hafta onlarla ilgili videolar atacaktım. Fakat dün akşam aklımıza bir konsept geldi. Aslında bu olayın çıkış yeri de şu şekilde.
Biz daha önce de konuşuyorduk yani Batman'a gelmeden önce de işte ben İngilizce öğrenmek istiyordum.
Tabii.
Daha doğrusu <laughs> hani öğrenmiş olduğum İngilizceyi tekrar öğrenmek istiyordum.
Aslında İngiliz...
Hani öyle bir algı var ama ben normalde İngilizce nasıl diyeyim? Aslında kötü şeyler bunlar. Şu an <laughs> söylemekten de utanıyorum ama ben İngilizce bölüm bitirdim.
Söyle.
Ama İngilizcem iyi değil. Yani işte IELTS'e girme girişimim oldu. Baktım olacak gibi değil. Sonra bıraktım. Yani IELTS'te falan yetmiyor asla ya da ne bileyim böyle sınavlarda akademik İngilizce'de kötüyüm. Yani sadece böyle işte tarzanca derler ya böyle şeyde. İşte öyle bir İngilizcem var yani hani işte bir yere gitsem işte yemek yerim, işte seyahat ederim falan o kadar.
Anlıyorum ama. Hı.
Ama işte bir diyalog olsun, işte filmlerde o geçen diyaloglar olsun bunları çok anlamıyorum açıkçası.
Özellikle Feyyaz bir de işi gereği makaleleri de anlamak istiyor. İngilizce makaleler var psikoloji üzerine. Biraz sonra onları da anlamak istiyorsun.
Evet yani böyle biraz sosyal medyada işte hani farklı şeyler paylaşabilmek adına yenilikleri takip etmek gerekiyor. Bu da tabii hani yurt dışından bazı haberleri, bazı işte gelişmeleri, makaleleri çevirebilmek gerekiyor. Şu an bende bunlar yok. Ben <laughs> bunun olmasını çok istiyorum.
Ama işte burada yine en büyük pay benim yani biraz tembellikle alakalı öğrenmeme kısmı diye tahmin ediyorum. Yoksa <laughs> başka bir sebebi yoktur herhalde. Dün akşam da şöyle oldu. İngilizce bir video izlerken yine bu konuşmaları hatırladık bir yandan ve biz zaten daha önce konuşuyorduk.
Evet.
Hani Batman'a gittiğimde yani benim ilk hedefim burada İngilizce öğrenebilmekti.
Evet.
Çünkü işte biraz böyle bir boşluğa düşer gibi olacağım diye düşünüyordum. Kısmen öyle oldu. Yani yine işler güçler kısmen de olsa devam ediyor ama tabii Bursa'daki gibi değil şu an. Ben de İngilizce öğrenmek istiyordum aslında. İngilizcemi geliştirmek istiyordum diyeyim aslında. Bunun için de işte Aslı'yla anlaşmıştık. Bana ders verecekti vesaire gibi. Bunları konuşuyorduk. Dün akşam bunu hatırladık birdenbire.
Evet.
Video çekelim fikri olarak gelmedi, değil mi?
Evet, evet. Evet.
Ama şöyle oldu. İşte İngilizce öğrenmen lazım. Buralardan gitti muhabbet. Ben de dedim ki ya dedim sen bana zaten ders vereceksin. Ve ülkenin belki yarısı benim durumumda. Hani İngilizceyi biliyor ama bilmiyor gibi. Böyle değişik bir durumda kalıyor herkes. Hani bildiğini sanıyor ya da işte derdimi anlatacak kadar dediğimiz.
Anlıyorum ama konuşamıyorum.
<laughs> Evet, bu kısımlar çoğu benim gibi yani herkes işte lisede, üniversitede görüyor sonra unutuyor yani ilerletemiyor. Ben de dedim zaten bana ders vereceksin hani birlikte çalışacağız. Dedim biz bunu bir de videoya çekelim. İyi fikir.
Dedi ve <laughs> topu bana attı.
<laughs>
Şimdi aslında bundan sonra bizim kafamızda baya baya şeyler şekillenmeye başladı. İlk planlarımızdan bir tanesi şu, artık videolarımda Feyyaz da olacak. Onun olmasını şu açıdan istiyoruz. Sonuçta karşıda öğrenci olsun ya da kim olursa karşıda öğrenen kişinin yaşadığı zorlukları şu an Feyyaz da yaşayacak. Aslında sizin iç sesiniz gibi olacak. Mesela ben bir konu anlattığımda ya da herhangi bir, tabii ki her zaman işte gramer konuları anlatmayacağız. Bazen kelime öğreneceğiz, atasözleri, deyimler. Zaten bunlarla ilgili kanalda videolar vardı. Onları da yine ben açıklama kısmına koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bunları Feyyaz'la birlikte yapacağım. Anlamıyorsa soruları soracak. Yani aslında hani benim direkt anlatmamdansa, çünkü ben anlatınca sanki karşıdaki her şeyi anlıyormuş gibi çat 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 ilerliyor. Ama o soru sorduğunda belki de sizin de kafanıza takılan soruları sormuş olacak ve aslında karşıda izleyen kişi de daha iyi anlayabilecek diye düşünüyoruz. Bu da değişik bir format olacak bence.
Aynen yani şöyle hani tek taraflı konu anlatımı evet faydalı olabilir. İşte oradan da takip edilebilir ama böyle çift taraflı öğrenci öğretmen modeli olduğu zaman yani bilmiyorum benim anlamadığım, zorlandığım bir yeri eminim işte bizi izleyen birileri de aynı soru aklına gelebilir ama tabii o an soramıyor ve sen işte anlatmaya devam ediyorsun normalde ama burada nasıl olacak?
Tabii.
Ben işte bazı şeyi sormuş olacağım ya da işte şu nasıl oluyor, neden böyle falan gibi sorular olmuş olacak.
Karşıdakinin soru işareti.
Bu da yani öğrenmeyi daha kolaylaştırır diye düşünüyorum. Hem Yani benim için aslında win-win olacak. <laughs> Hem İngilizce öğreneceğim. Daha doğrusu senin için de öyle yani. Hem bana İngilizce öğretmiş oluyorsun hem de kanalına içerik çıkmış oluyor.
Yani evet. Öyle, <laughs> doğru.
İzleyenler için de bence faydalı olur.
Evet.
Çünkü öğrenmek belki daha kolay olur bu şekilde.
Evet.
Hem güzel içerikler çıkar.
Ya bir de evet, bir sürü fikirler aklımıza geldi.
Eğlenceli, komik.
Tabii ki gramer konuları olacak, dil bilgisi konuları ama yani bilmiyorum süreç nasıl ilerler. Aslında biraz karşı taraftan sizlerden de gelecek yorumlara bağlı olarak bütün dil bilgisi konularını anlatıp video çekmek çok yorucu olabilir diye düşünüyorum. Belki belli bir kısmı paylaşırız ya da bilmiyorum, onunla ilgili düşüneceğiz. Ama gramer konuları olacak. Onun haricinde kelime bilgisi, Feyyaz'la böyle challenge'lar yapacağız bakalım. Hatta bir sonraki video onunla ilgili olacak. İngilizce atasözleri ve deyimleri soracağım ben Feyyaz'a. Bakalım onların kaçını tahmin edecek. Böyle bir video gelecek. Bundan sonraki video olacak. Onun da linkini buraya koyuyorum. Büyük ihtimalle o da yayınlanmış olacak. Onu da oradan izleyebilirsiniz. Ve bu tarzda içerikler olacak. Yeri gelecek okuma yapacağız birlikte. Pronunciation, telaffuz için. Su mu?
Muzdur su.
Su geldi bir dakika. <laughs> Biraz videomuz birkaç kere bölündü çünkü kargo geliyor, sucu geliyor. Ben şimdi yine devam ediyorum gün ışığını da kaybetmeden. Dediğimiz gibi hem reading, okuma parçalarının olduğu videolar gelecek. Feyyaz'la birlikte okuma yapacağız. Hatta başlangıç seviyesinden başlamayı düşünüyoruz. Feyyaz'ın seviyesi aslında hani başlangıç değil ama bence temelden oturtmak gerekiyor diye düşünüyorum. Temeli sağlam oturtunca devamı gelecektir. Onun haricinde kelime çalışmaları yapacağız. Phrasal verb'ler, işte bilmemiz gereken kelimeler, dediğim gibi atasözleri, deyimler, bu tarz şeyleri çalışacağız. Yeri gelecek bazen şarkıları çevireceğiz. Birlikte şöyle de bir şey düşündük. Dizi ya da bir film izleyip, yani buna sizinle de karar verip daha sonra bu filmin analizini yapmak. Orada söylenilen belli cümleleri, kalıpları alıp o filmden ya da diziden neyse, o bölümünden en azından dizinin. Sonra bunları videolarda tartışmak. Bunları tabii ki siz bana ileteceksiniz daha. Ya da ben kendim izleyip oradan işte o cümleleri, kelimeleri çıkaracağım. Hem böylece kelime çalışması yapacağız. Aynı şekilde grammar çalışması, dil bilgisi çalışması da yapacağız. Bence çok faydalı olacağını düşünüyorum. Videoların eğlenceli de olacağını düşünüyorum. Bunun haricinde Feyyaz'la videolarımız bu şekilde devam ediyor. Evet, hoş geldin. <laughs> Ana konuğumuz.
Hoş bulduk. Suyumuzu aldık.
Evet ve onun haricinde dediğim gibi dinlemeler yapacağız. Her şeyi yapacağız. Dizi fikrimizden bahsettim. Diziyi izleyip onu tartışma. Bence eğlenceli olacak diye düşünüyorum. Hatta yeri gelir belki Feyyaz'a verdiğim ödevleri sizlerle de paylaşırım Instagram'da. Hatta benim İngilizce paylaşımlar yaptığım bir Instagram hesabım vardı. Çok uzun zamandır ben orada hiçbir şey paylaşmıyorum. Onu da aktif hale getirirsem oradan hem sizinle etkileşim içerisinde oluruz hem de daha güzel ilerler diye düşünüyorum bu süreç.
Evet.
En azından o dersle ilgili notları falan belki oradan paylaşırız. Oradan da takip edebilirsiniz.
Benim yaptığım her şeyi ben öğrenmek için neler yapıyorsam, bana neler söylüyorsan, neler veriyorsan ödev olarak aslında izleyenler de bunları haberdar olacak bunlardan.
Aynen.
Onlar da yapacak. Aslında burada amaç işte İngilizceyi geliştirebilmek, öğrenebilmek.
Hep birlikte İngilizce öğrenelim.
Aynen. Yani burada belki diğer çoğu videodan farkı ne olacak? Yani sizin gibi biri olacak işte. Öğreten kişinin karşısında sizin gibi işte sorular soran, anlamayan, işte <laughs> bazı yerde zorlanan biri olacak. O yüzden de faydalı olacaktır herhalde.
Aslında bizim yapacağımız şeyler şimdilik aklımıza gelenler bu kadar. Yine sizlerin de önerileri varsa şöyle yapın, böyle yapın tarzında fikirlerinizi aşağıda yorum olarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu fikri sevdiniz mi? Ne düşünüyorsunuz bu video serileri hakkında? Ya ben açıkçası heyecanlıyım gerçekten. Zaten kanalda tamam her şeyimi paylaşıyorum, hayatımı paylaşıyorum ama vloglar zaten devam ediyor.
Evet.
Ne bileyim farklı şeyler yine devam ediyor. Ama İngilizceye de sonuçta bu benim işim ve İngilizce videolarına devam etmek istiyordum. Sonunda o gün dün akşam geldi yani o hırs, o heyecan. Ve bugün bir an önce bu videoyu çekip en kısa zamanda sizinle paylaşmak istiyorum. Hatta bugün günlerden 27 Ekim. Önümüzdeki hafta çarşamba gününe bir video gelecek. O videoda dediğim gibi Feyyaz'la birlikte atasözleri ve deyimlerini sorduğumuz, onun da tahmin ettiği bir video olacak. Videolardan önce elinize kağıt kalem alırsanız aslında sizin için de bir ders niteliğinde olacak. Benim defterim burada. Feyyaz'ın da defteri burada olacak. <laughs> Tabii ki.
Ya şöyle aslında ben de bununla ilgili bir şeyler söylemek isterim. Yani kanal evet güzel gidiyor, hani işte büyüyor vesaire ama işte bazen de böyle faydalı şeyler yapmak lazım.
Evet.
Bu da yani insanlara faydalı olmak lazım. Şu an ben bu videoların çok faydalı olacağını düşünüyorum. Hani ve böyle geçici şeyler değil. Hani birkaç günlük, bir aylık, iki aylık değil. 5 sene sonra bile işte buradaki serüven, işte benim öğrenme serüvenim birilerine ilham verebilir ve bu gayet bizim için tatmin edici bir şey olacaktır yani ileride de.
Evet, çok güzelmiş.
O yüzden bu kısım da önemli yani.
Ama yine evet, kanalda her türlü videolar devam edecek. Yani gerek vloglar, gerek geziler, gerek her şey devam edecek. Bir de bu serüven eklenmiş oluyor. Aslında planlarımızdan daha çok bahsettiğimiz video da yayında olacak. Onun da linkini şuraya bir yere koyarım. Araba sohbetlerinde kanal hakkında planlarımızı konuşmuştuk.
Hmm, evet.
Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi bu videoyu kapatıp gelecek haftanın videosunu çekeceğiz Feyyaz'la birlikte. Bir sonraki videoda İngilizce'de kullanılan deyimler, aslında atasözlerinden çok deyimler hakkında konuşacağız. Feyyaz onların anlamlarını tahmin etmeye çalışacak. Eğlenceli bir video olacak bence.
Yani biraz eğlenceli olsun diye bununla başlıyoruz değil mi?
Evet. İlk olarak biraz eğlenceli olsun diye bununla başlıyoruz.
Yani belki konu anlatımına da biraz girebiliriz.
Sonra
Çünkü şimdi Hani en baştan başlayalım yine.
Hı hı.
Ama hani ben oraları biraz hızlı geçebilirim diye <laughs> tahmin ediyorum.
Aynen.
Bunca yıl İngilizce eğitiminden sonra. O yüzden hani karışık olabilir.
Ya Feyyaz'ın bu arada İngilizcesi kötü değil. Yani okuduğunda anlıyor, şey yapıyor ama hayır, yani bir başlangıç seviyesinde değilsin.
Şimdi beklentiyi yükseltmeyelim.
Hani öyle hiç bilmiyor değil.
Değilim yani. Başlangıç değilim.
Sonuçta İngilizce psikoloji okudun ve ne bileyim sınavların İngilizceydi, her şeyin İngilizce, dersleri İngilizceydi.
Evet.
Yani öyle düşünün. Ama sadece ders için bir bilgisi vardı. Önemli olan anlamaktı. Grammar, işte ne bileyim kurallar, konuşma çok önemli değildi.
Bir de köreliyor yani.
Öyle bir eğitim.
Bence en sıkıntılı kısım orası yani.
Evet.
Bir şey öğreniyorsun ve unutuyorsun.
Meşhur bir söz, dil nankördür sözü.
Kullanmayınca unutuyorsun.
Hakikaten öyle ama yani.
Aynen.
Aynı şey bende bile oluyor. Uzun bir süre konuşma mesela falan kalıyorsun yani.
Evet. Aktif olmak gerekiyor.
Evet. O şekilde. O zaman videoyu artık burada kapatalım. Yorumlarınızı dediğim gibi aşağıda bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Ben heyecanlıyım. Umarım sizin de bu video serileri hoşunuza gider. Bu video hoşunuza gitmiştir. Sizi biraz da olsun böyle motive etmiştir. Belki senin gibi bir sürü böyle başlamak isteyip de başlayamayan kişi de vardır. Onlar için de az da olsa bir ilham kaynağı da olmuş olabilir diye düşünüyorum. Bu video serüvenine siz de katılabilirsiniz. Hatta çevrenizde böyle bir şeye katılmak isteyen arkadaşlarınız varsa onlarla da paylaşabilirsiniz. Böyle bir topluluk oluşturmuş olabiliriz.
Evet.
Hep birlikte İngilizce öğreniyoruz diye. Hem bu Feyyaz'ı da motive eder, sizi de motive eder. Birlikte çok güzel olur diye düşünüyorum.
Evet. Böyle yorumlaşırız falan.
Etkileşim halinde kalırız diye düşünüyorum. Gelecek videolardan da haberdar olmak için kanala da abone olabilirsiniz. Her çarşamba günü artık İngilizce videolarıyla görüşmek üzere. Belki haftada birden fazla da video olabilir ama en azından en az bir İngilizce video diye şu an hedefimizi koyduk. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Sana da çok teşekkür ediyorum.
Ben de sana aşırı teşekkür ediyorum.
<laughs> İnşallah bu süreçten başarılı bir şekilde çıkarız.
<laughs> Bakalım neler olacak.
Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.